Hukuku zedelenir, memleket mahvolur.
Öyle mi?
Herkes apartmanda oturuyor.
Bu soru çok gelmiş hocam. Yani 100 sorudan fazla var bununla ilgili.
Müsterih olsunlar efendim. Herkesin katı dairesi kendine aittir. Aynı binada olup da sen şimdi şurada bir Muhammed ismi var sallallahu aleyhi ve sellem. Sen şimdi bunu bile bile ayağının altında veya oturduğun yerde tutarsan bu edepsizliktir. Ama ve lakin burada kütüphane var, kütüphanenin alt rafına koydun. Belinden aşağı koyuyor ama kapısı kapalı. Kapağı var yani. Bu kapak onu bile aynı evde olsan bile onu örter. Yani ayrı bir daire olmuş o bunu.
Ben şimdi kütüphanenin üzerine koydum ama yukarıdaki dairenin altında kalıyor. O zaman sorun yok diyorsunuz.
Yok.
Anladım.
Kapalı yerde olursa sorun yok. Ayrı katta olursa, ayrı dairede olursa sorun yok.
Peki hocam, Hristiyan biriyle evlenmek günah mıdır?
Günah değildir, caizdir. Ehl-i kitaptan kız alınır, kız verilmez. Ama şimdi bu diyalogçular kız da vermeye başladılar. Orası sakat.
Nasıl kız alınır? Yani Hristiyanlardan kız alınır, Hristiyana kız verilmez mi?
Verilmez. Yani İslam'a göre ehli kitabın kadınları bize helaldir.
Hı.
Yani evlenilir çünkü erkek otoritesi güçlü olduğundan doğan çocuk itibarıyla çocukta babanın etkisi, babanın itikadı fazla olacağından dolayı kız almaya müsaade verilmiş ama onda da bir mekruhluk var. Ama mekruh demek caizdir yani. Caiz olan bir şeye biz
Kızı alıp da Müslüman yapmak açısından mı?
kız alınırsa belki Müslüman olma ihtimali var. Olmasa da nikah geçerlidir. Nikah devam eder. Çocuklar ekseri babadan etkilendiği için yavrular İslam üzere devam ederler. Bir de zaten her doğan İslam fıtratı üzere doğduğu için hadise göre İslam'a daha yatkın olurlar çoluk çocuk. Ama kız verildiği zaman tabii onu muhafaza etmek, onu müdafaa etmek zordur. Zaten bunun hikmetine bakılmaz. Çünkü burada hükme bakılır. Her hükmün bir hikmeti vardır ama hikmetini anlamadığın diye de hüküm reddedilemez. Hal böyle olunca efendim fetva budur. İttifaklı bu. Dört mezhep ayrımı yok bunda. El kitaptan kız alınır, kız verilmez.
Peki hocam, Hristiyanla Müslüman arasında imam nikahı yapılır mı?
Yani Hristiyanla aynı şey alınır, kız alırsa nikah yapılır zaten.
Müslüman arasında.
Nikah ile imam nikah diye bir şey yok ki. Yani nikah iki şahitle icap kabul lafızlar akit akit.
Yani bizim toplum onu imam nikahı olarak biliyor sonuçta.
Yani nikah yapılmasa zaten zina olur. Yani nikah yapılacak tabii ama kız alırsa nikah yapar. Kız veremez. Mesela gitti verdi bir Hristiyana kız. Orada nikah da yapsa İslam nikahsız sayıyor. Geçersizdir.
Resmi nikah da yapsa.
Ya İslam'a göre konuşuyoruz. Biz dine bakıyoruz. Resmiyle gayri resmiyle alakalı konuşmuyoruz. İslam'ın akit müessesesi geçersiz sayıyor.
Peki hocam, bu kız alınır kız verilmezi neye dayandırıyorsunuz? Referans.
Ayet de mesela vel muhsanat minel vel muhsanat minellezine utul kitap. Kendilerine kitap verilen ehli kitabın kadınları size helaldir diyor. Ayet-i kerime var kadınların helal olduğunda. Öbürlerinde de hadis-i şerifler var. El hakku ya'lu ve la yu'la.
Peki
Hak üstte olur, onun üstüne çıkılmaz diyor.
Peki ehli kitap olmayan kadınlar?
Ehli kitap olmayan kadınlarla nikah olmaz.
Hiç olmaz.
Yok.
Alınmaz da yani.
Budist, ateist, efendim putperest, hindi şeye tapan, ineğe tapan gibi.
Yani Çinli ile evlenilmez.
Belli değil, Çinli'nin Müslümanı var.
Yani mesela Müslüman değilse, Hristiyan değilse, Yahudi değilse, ehli kitap değilse yani.
Müslüman ve ehli kitap Yahudi Hristiyana denir. Kestiklerinin yenmesi ve kızlarının alınması hususunda vasıfları devam eder. Ama diğer noktalarda yani bu farkları var müşriklerden. Öbürlerine müşrik diyoruz.
Peki hocam o ehli kitap olmayanlarla nikah da yapılamıyor o zaman.
Şirk koşan. Ehli kitap olmayanla nikah yapılmaz.
Yani ne yaparsanız yapın haram o.
Haramdır evet. Hiçbir yolu yok onun.
Onun kurtuluşu yok. Bayağı bayağı adam etkilenir şimdi bu.
Ateist yani Allah'a inanmayan, peygambere inanmayan, ahirete inanmayan gibi. Bizim Müslümanım diyenlerde de çok inanmayan var. Onu da hesap ettim.
Ama kafir değil, inkarcı değil.
Yok yok, inanmıyorsan kafir olur.